Selam arkadaşlar. Bugün sizinle pişi yapacağız. Bir bardak soğuk süt koyuyorum. Bir bardak da sıcak diyebileceğimiz su. Bir torba maya. Bir kaşık şeker. Ve bir kaşık tuzumuzu güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra bir beş dakika kadar bekliyoruz. İyice maya açılsın diye. Daha sonradan istediğimiz kıvama gelene kadar yavaş yavaş unumuzu ekleyerek yoğura yoğura devam edeceğiz. Evet, bu şekilde yapışık bir hamur kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. Bir on dakika yoğurduktan sonra elimizi şu şekilde yağ, sıvı yağ batırarak böyle bu şekilde toparlayacağız. Daha sonra mayalanmaya bırakacağız. Aşağı yukarı yirmi dakika kadar. Evet, bu şekilde on üç tane bezeye ayırdım. Benim kullandığım ölçülerden on üç beze çıktı. Elimizi böyle hafif yağlıyoruz. Ve şu şekilde açıyoruz. Böyle. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde açtırdığımız hamurlarımızı böyle biraz çevirerek bu şekilde kızartıyoruz. Böyle. Çok güzel kabarıyor. Afiyet olsun şimdiden. Evet arkadaşlar, pufur pufur kızarmış pişilerimiz çok lezzetli bir şekilde hazır. Ben dediğim gibi kullandığım ölçüde on üç tane pişi çıktı. Siz daha fazla yapmak istiyorsanız ölçülerimi iki katına üç katına çıkartabilirsiniz. Ayrıca kızgın yağda kızartmanız gerekiyor. Kısık yağda olmaz. Yağınızın içine de çok hafif bir tuz atarsanız çok daha lezzetli olur ve yağınız güzel kızartır.